Ay gene mi D B S? Yanıma kim geliyor? Ben takılı kaldım. Takılı kaldım. Havada asılı kaldım. Ya oraya buraya nasıl sıkıştım ben? Çok gaza geldim. Bak çok pis gaza geldim. Çok sinirlendim. Hırr. İnmesiyle ölme, ö, inmesiyle ölmesi bir olacak. İyi izle. İyi izle. Bak bak. Bak bu sefer bak. Bak hele bir bak. bir, iki, beş. Bak hele bir bak. Ananı satayım. Hayır hayır. Gir gir. Ya girsene ya. Gir anasını sattım oyununa. Gir işte oraya deliye. iki saat kıçını kaldıracak ya. Koca götlü karakter anasını satayım.
Oğlum sakin ol lan.
Nerede nerede? Bu çocuk nerede? Nerede o çocuk? Sen oğlum bu, bu çocuk yoktu orada. Bak max yirmi kilim var. Bak max.
He, aynen aynen.
otuz kill mi? Tamam otuz olsun hadi. Geliyor. Kulağımı çekeyim bir. Büyütelim. Açtım. sekiz nokta yirmi oranla girdiğim bahise aldığım killere helal. Ana avradını satayım. Korktum korktum.
Ya kanka. Çocuk D B S buldu chat. Anasını satayım. Atıyorum lan, loot atıyorum lan. Hadi bakalım. Ne var lan? Ya aga be, aldım birini de nerede kaldırdığını bilmiyorum ki. Kaç tane var ki bunun? Bir canı kar. Bir mermi tuttursam ölmüştü. Aa, chat azıcık bir sıçıştayız. Kanka bak bu var ya. Bir şey demiyorum bak. Bu, bu, bu ölüme bir şey demiyorum. Az daha içeri girip de bir loot atıp da beni vursa çok iyi olurdu. Loot elime aldığımda ölsem daha mantıklıydı kanka. Az daha internetini zorla şöyle bir az daha geçir. O Türk Telekom az daha geçirsin böyle. Belki ilerlerde bir yerlerde ölürdük. Şarjör değiştirirken adam öldüm arkadaş. Adam şarjörünü değiştiriyor, ben sonra ölüyorum. Bu arada arkadaşlar cidden ee, biraz şey yapıyoruz. Dalga geçiyoruz. Oyuna şey yapmıyoruz yani. Üstüne düşerek, pusarak pusarak oynamıyoruz. Eğlenmesine oynuyorum. Eğlendirebildiysem, eğlendirebiliyorsam ne mutlu bana, gülebiliyorsanız ne mutlu bana. Verdiğiniz desteklerden dolayı çok çok teşekkür ederim. Cidden ee, adamsınız ya, adamsınız. Cinsiyet değil yani, bu cinsiyet, adamlık cinsiyet değildir biliyorsunuz. Cansınız, iyi ki varsınız. Ben kile oynuyorum.
Aa, bir tık pusacağım. Bir tık pusacağım çünkü canı kalmadı. Can var mıydı içeride, hatırlayan var mı? Ya oradan da ya D B S öleceğimi biliyordum. Mermiler tutmadı. Bomba atma kanka, yayını izlediğin için teşekkür ederim de yapma be ghostlama. Sana oradakiler sövüyor yani. Çocuk bomba atmasa iyiydi. Ortada kit vardı kanka, görmedim işte. Var mıydı onu soruyordum. Kanki gelen var mı? Yok. Seriden oynuyorum. İçeri girdim. U M P'mi çektim. Ne yaptık?
I need a mag.
Chat. Ne oluyor lan? Villa boş. Ölüler diriler. Chat villa boş. Bunun farkında bir ben miyim yoksa herkes farkına vardı mı? O silahı aldırtmamam lazımdı, aldırtmadım. O silahı aldırtıp karşımda kullansaydı ağzıma sıçardı. Ne, ulan bir de M K mı çıktı? Yok artık. Duvar arkası nasıl vurabiliyorum birader? Senin pingine sokayım ya.